Öyle çok sevindim ki diyor. Hazreti Muhammed'i kucağına alıp gezdirir. Şeyma annemiz diyor ki, Hazreti Muhammed'in 2,5 yaş büyük ablası. Halime'nin öz kızı. Süt ablası yani. Peygamberimiz bir ananın bir babanın tek çocuğudur. Zaten öldü babası. Onun için başka kardeşi yok. Ama süt kardeşleri var. Süt kardeşlerinden birisi Şeyma. Şeyma annemiz diyor ki ben Muhammed'le çocukken annem onu bana verirdi. 2,5-3 yaş büyük ya. Ablası hadi bunu oynat. Bak çocuk ev işleri o zaman zor. Öyle çamaşır makinesi yok. Bir kadın çamaşır yıkayacak. Gidecek dağlardan su bulacak. Gidecek onu ısıtmak için dağlardan affedersiniz tezek toplayacak. Çalı çırpı toplayacak. Bir çamaşır yıkamak kadının bir gününü alıyor zaten. Onu çocuğu oynatacak biri lazım. Kim oynatıyor, kim bakıyor? Şeyma. Kız çocuğu, ablası. Bir gün Hazreti Peygamber hastalanmış çocukken. Çocuk kısmı üşütür, hastalanır, üstünü açar, hastalanır. Hastalanmış Resulullah. Hasta olunca da çocuk biraz daha huysuz olur hani. Biraz rahatsız olur, ağlar. İlgi ister, daha çok ilgi ister. Amine'nin de işi var, Halime'nin. Demiş ki yavrum bak şu aşağıda bizim evin aşağısında ağaçlar var. Oraya götür. Oynayın, salıncak var orada. İpten sallangaçlar yapıyorlar. Git oynat kardeşini. Hazreti Muhammed'i kucağına almış götürürken Şeyma, Şeyma da çocuk daha. Hazreti Muhammed 1-2 yaşındaysa o da 4-5 yaşında. Onu almış götürürken çocuk hasta. Kucağına almak istemiş. Alamıyor. Taşıyamıyor. Hazreti Muhammed avucunu ısırmış ablasının. Bıraksın beni diye. Kucağında sıkı sıkıya tutuyor ya, büyük insan gibi tutamaz. Çocuğu doğru dürüst tutmayı beceremez. Çocuğun canı mı yandı, ne yaptı? Hazreti Muhammed avucunu ısırmış ablasının, Şeyma'nın. Burayı öyle ısırmış ki iki tane delik buradan, iki tane delik buradan, dişleri batmış avucuna. Ağlamaya başlamış Şeyma. Muhammed'i bırakmış küçük yavrucağı, oturmuş ağlamaya başlamış. Ablası ağlayınca Hazreti Muhammed de ablamı ağlattım diye çocuk kısmı işte. Ablasının yanına oturmuş, o da ağlamış. Ablasıyla birlikte Hazreti Muhammed de ağlamış. Resulullah Efendimiz'e bunu Şeyma annemiz ta ne zaman anlatıyor biliyor musunuz? Mekke'nin fethinden sonra. Hazreti Muhammed 61 yaşında. Şeyma 64 yaşında. Hazreti Muhammed Mekke'nin fethinde Cirane'de ganimetleri dağıtırken ablası geliyor gece.
Peygamberimiz diyor ki, sen gerçekten Şeyma mısın? Öyle internet yok, Facebook yok, Twitter yok, böyle sosyal medya yok. Nereden bulsun onun resmini filan? Bilmiyor. Yıllar geçmiş aradan. Sen gerçekten ablam Şeyma mısın dedi. Şeyma annemize. Hazreti Şeyma nasıl ispat etsin kendini? Dedi ki, ey Muhammed, hatırlıyor musun sen çocuktun. Annemin de işleri vardı, hastaydın. Seni bana emanet etmişti. Ben de kucağıma zor şer aldım götürürken elimi ısırmıştın sen. Elimi ısırınca da elim kanamıştı. Ben oturup ağlamıştım. Sen de beni ağlattın, canımı yaktın diye oturdun yanıma. Sen de ağladın. İkimiz abla kardeş ağlaşmıştık. Şu elimde iki tane çocuk diş izi var, görüyor musun? Aha bunlar senin diş izlerin ya Muhammed dedi. Peygamber Efendimizin gözlerinden yaşlar geldi. Vallahi sen Şeyma'sın dedi. Evet dedi, ben hatırladım dedi. Senin elini ısırdığımı, senin elini ısırınca ağladığını ve ben de senin yanına oturup ağladığımı hatırladım dedi. O diş izleri benim diş izlerim, doğrudur abla dedi. Benden ne istersen iste dedi. Cübbesini yere serdi. Ne olur bunun üstüne oturun dedi. Arazideyiz. Öyle koltuk kanepe yok. Hiç değilse toprağa oturmayın. Şu benim elbisemin üstüne oturun dedi. Hazreti Muhammed ablasının altına cübbesini serdi. Buna oturun dedi. Peygamber Efendimizin Hazreti Halime annemizde geçen yılları çok bereketliydi. Halime 2 yıl sonra getirip vermesi lazımdı çocuğu. Sütten kesilir 2 yıl sonra çocuklar. Allah anneye 2 yıl süt verir. Normalde bir kadın alkol kullanmazsa, sigara içmezse, normal sağlıklı beslenirse bir kadına Allah bir çocuk için 2 yıl süt akıtır. Bunu kadın kendi yapmaz. Allah yapar bunu. O 2 yıl akar o süt. O çocuğun hakkıdır. Şimdi 3-4 ayda çocuğu mamaya başlatan annelerin kulakları çınlasın. Kendi çocuğunu emzirmekten aciz duruma geldik. Ne kızlarımızı anne gibi yetiştiriyoruz, ne oğullarımızı baba olacak şekilde yetiştiriyoruz. Aman her dediği olsun, aman incinmesin yavrum. Evleniyorlar, ne analığı becerebiliyor bizim çocuklar, ne babalığı becerebiliyor. Kardeşlerim, can kardeşlerim, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın çocukluğunda yokluğun her türlüsünü görmüş Resulullah. Efendimiz Hazreti Halime annemiz de 2 yıl kaldı, 2 yılın sonunda getirdi.
Mekke'ye. Annesine verecek. Annesine dedi ki, ey Amine, çocuk tam 2 yaşında. Bak buralarda hastalanır, ölür bu çocuk. Mekke'de çok hastalıklar var. Bizim Taif yayladır. Bizim Taif yeşillik. Hakikaten öyle, biliyor musunuz? Arabistan'ı çöl zannedersiniz. Taif'te karpuzlar olur, üzümler olur, narlar olur, güller olur. Her şey bitiyor Taif'te. Taif çok güzel böyle yaylalık bir yer yani. Hazreti Halime dedi ki, gel bu çocuğu 2 yıl daha bana ver dedi. Ben bakayım dedi. Çocuğuna 2 yıl bakayım ben dedi. Hazreti Halime annemiz çocuğu 2 yıl daha aldı. 2 yıl daha aldı ve götürüyor. 2 yıl daha kaldı Hazreti Muhammed Aleyhisselam. 4 yaşında geldi annesine. Hazreti Amine annemize. Amine Hatun kardeşlerim yavrusunu 6 ayda bir, 3 ayda bir gelmiş görmüş ama doyamamış. Dünyada bir tane de Muhammed'den başka kimsesi yok. Hazreti Amine annemizin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hem bu Halime'yi hem de şu Süveybe var ya, 2 tane emziren kadın. Bunları hayatı boyunca unutmadı. Hep bunlara iyilik etti. Resulullah hayatı boyunca. Allah Resulü artık öz annesinin elinde 2 yıl yaşayacak. Sadece 2 yıl. Öz annede geçen 2 yıl. Bir aylıkken gurbete çıkmış küçük Muhammed'in ilginç hayatı aleyhissalatü vesselam Kanal 7 ekranlarında devam edeceğiz. Kardeşlerim, kısa bir aranın ardından pazar sabahı vakit öğle vaktine ilerlerken dua ile, Kur'an'la, sohbetle yine birlikte olacağız inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.